Evet, herkese merhabalar. Bugün sizi şantiyeye getirdim. Kütahya Çamlıca'da bir villa projesindeyiz. Bugün aslında burası kaba inşaat tamamlanmış, ince işler kısmına geçtiğimiz bir villa, üç katlı bir villa. Bu villanın içerisinde bizim yapacağımız imalatlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda olduğumuz yer antre kısmı. İlk kapıdan rüzgarlık kısmından geçtikten sonra burada vestiyer alanının olduğu bir yer tasarlayacağız. Hemen yanındaki bu duvara komple boydan boya bir vestiyer dolabı gelecek. Bu vestiyer dolabının içerisinde çanta rafları, e, ayakkabı rafları ve vestiyer alanı olacak. Bu e, vestiyeri ikiye bölüyoruz. Bir kısmını kıyafetler için, bir kısmını da ayakkabı ve çantalar için kullanacağımız bir alan olacak. Bu taraftaki duvara ise yapacağımız tasarımı zaten göstereceğim hemen. Ee, burada çıtalı bir duvar paneli kullanacağız. Ortasında ledli bir aynamız olacak. Ee, burada bir puf koyacağız ve e, biraz dekorasyon öğeleriyle burayı tamamlayacağız. Şimdi az önce gösterdiğim açıdan giriş kapısını görüyorduk. Şimdi giriş kapısının tam karşısını görüyoruz. Buradan şöyle şurada bir kombi dolabı gelecek. Burada kombimizi koyacağımız bir alan olacak. Altında da su arıtma cihazları koyacağımız bir alan olacak. Bu vestiyer dolabını e, yine daha düz bir tasarım yaptık. Burada yaptığımız vestiyer dolabı e, daha işte şekilli ve lakeden imal edeceğimiz çıtalı bir görüntüsü var ve bronz kulpları olacak, yuvarlak yarım ay şeklinde. Burayı biraz daha dekoratif amaçlı kullanıyoruz. Bu karşı duvarı da aslında sade bir tasarım yapmayı amaçladık ki burada e, şu duvarda e, yapacağımız çıtalarla bu duvarda yapacağımız çıtalı vestiyer dolabı birbirine uyum sağlasın. Karşı tarafta da bu tasarımı artık çok fazla zorlamayalım ve çok karmaşık bir hale getirmeyelim diye Düz bir e, gizli kulpla tasarladığımız bir vestiyer dolabı daha olacak. Bu dolabın içerisinde kombi, su arıtma cihazı, yanında ev sahibimizin istediği e, raf düzeninde bir vestiyer alanı yaptık. Daha günlük kullanacakları bir vestiyer dolabı olacak. Tavanda yapacağımız tasarım şu anda gördüğünüz bir e, asma tavan yaptırdık buraya ve bir e, havuz yaptırdık. Bunu simetrik bir şekilde tam girişe göre ayarladık. E, bunun içerisinde karton piyerlerle böyle tasarımı şıklaştıracak e, bir karton piyer tasarımımız olacak. Ortada şık büyük bir avizemiz olacak. Yanlarda da spotlarla e, bu tasarımı güçlendireceğiz. Yine burada yaptığımız renk tonunu genelde açık renkler kullanacağız. Çünkü burası önünde rüzgarlıklı olduğu için yine kapının yanında pencereleri var. Evet. Buradan biraz daha güneş alıyor. Ama yine de çok aydınlık bir alan değil. Burayı daha aydınlık bir hale getirmek için burada aynanın etrafında bir led kullanacağız. Açık renkler kullandığımız için giriş kısmına daha ışık alan bir görüntü elde edeceğiz. Beyaz tonları kullanıyoruz. Sadece bu duvarda yer seramikleri de çok açık renk olduğu için bu duvarda biraz daha koyu bir gri renk kullanmak istiyoruz. Çünkü bir kontrast yakalamak istiyoruz. Bu tasarımın devamında şurada bir geçiş alanımız var. Burayı bir kapıyla kapatmayacağız. Burayı bir pervazla, mobilya ile döneceğiz. Yine antres burada kullandığımız renkle böyle tasarımı devam ettirmeyi düşünüyoruz. Sonrasında evin aslında ikinci antresi dediğimiz kısma geçeceğiz. Bu kısımda şu alanda bir tasarımımız var. Burada bronz ayna kullandığımız, yine oluklu ayna dediğimiz bir ayna olacak ve önünde bir dresör olacak. Burada da amaç ev sahibinin, burada yaşayanların direkt anahtarlarını koyabileceği, işte günlük olarak işte lazım olan eşyaların burada saklanacağı küçük bir çekmecesi olan bir dresuar koyuyoruz. Arkasına da bir ayna koyuyoruz. Ayna bu ortamı gerçekten şıklaştıracak, özellikle bronz ayna. Aynı zamanda hemen bu tarafında merdiven var. Merdivenden indiğimizde, inerken ve çıkarken direkt ayna ile karşılaşmak da hoş bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Ee, ve burada bir geçişte aynalı bir alan olması ortamı daha ferah gösterecek. Bu kısımda şimdi buraya bir kapı takıldı ama biz bu kapıyı e, buraya uygun bulmadık. O yüzden bu kapıyı çıkarttırıyoruz.
Burada alçıpanla bir e, duvarın devamı niteliğinde bir alan yapılmış. Bunu da kaldırtıracağız. Burada yine tasarımını göstereceğim. E, ahşap kaplamayla bir alan, bu alanı biraz daha devam ettireceğiz. Sonrasında da çıtalı böyle bir separatörümüz var. Yine ahşap devam ettiğimiz. Burada ahşabı bu şekilde burada kullanmamızın sebebi aslında dışarıyla, yani antre kısmıyla e, salon kısmının biraz daha birbirine uyumlu hale getirmek. Çünkü salon kısmında ve mutfakta ahşap tonlarını fazlasıyla kullandık. O yüzden e, burada geçişi bu şekilde ahşap tonlarıyla devam ettireceğiz. Burada ev sahibinin elinde olan bir piyanosu var ve e, buraya o piyanoyu koymayı düşünüyoruz. Üzerinde apliklerin olduğu bir alan var. Yine bu aplikler de değişecek ve e, buraya daha böyle büyük ve lineer bir aplik gelecek. E, bir aydınlatma gelecek. Arkasında yine burada duvar kağıdı kullanmayı düşünüyoruz. Bu duvar kağıdı burada e, kapının arkasına doğru devam edecek ve burada asansör alanında da bir duvar kağıdı, keten dokulu ve düz bir duvar kağıdı kullanacağız. Aslında bronz ayna kullandığımız için bu yumuşak tonlarda, biraz daha krem tonlarında, sıcak tonlarda kullandığımız duvar kağıdı da buranın daha böyle sıcak bir hava kazanmasını sağlayacak. Yine bir kontrast ve uyum yakalamayı e, amaçladık. Bir tablo kullanacağız burada. Sonrasında salon kısmına geçelim. Buyurun. Evet, şimdi villanın e, salon kısmındayız. Salon kısmında yaptığımız, ilk başta müşterimizin bize nasıl geldiğini anlatayım. Aslında bu salon e, kaba inşaatı tamamlanmış, aslında yerleşmeye de hazır bir e, durumda geldi bize. Hatta müşterimiz oturacağı e, eşyaları, koltuklarını, yemek masasını vesaire de almış. Ben burayı gördüğümde e, sadece ufak tefek e, yaşam alanını kolaylaştıracak, e, burada oturanların daha rahat hissedeceği bir ortam oluşturmak için bazı eklemeler ve çıkarmalar yaptım aslında. Şimdi bu şömine bize hazır geldi, yani böyle geldi. Burada bir şömine e, zaten vardı.
Ee, burada oturacakları koltukların ölçülerine göre aslında buraya nasıl bir yerleşim planı oluşturabiliriz? İlk önce bunu e, düşündük ve en mantıklısının buraya bir üçlü koltuk, bu yan tarafa bir üçlü koltuk, e, karşısına aslında e, buraya elektrik hattı da çekilmemiş, e, televizyon için karşı tarafı düşünülmüş buranın ama burada çok ciddi bir mesafe var ve biz televizyon izlemek için en e, rahat açının e, ve ölçünün burada oturduğumuzda en fazla üç otuz olmasını isteriz. E, o yüzden burada konumlandırmak aslında en mantıklısıydı. Ev sahibi bunu hiç düşünmemiş, direkt oraya elektrik tesisatı vesaire aslında çekilmiş T V ünitesi için. Ama e, biz bunu bu şekilde değiştirdik ve şöminenin üstüne televizyonu koymayı düşündük. Bu e, şöminenin ölçüsü televizyondan daha küçük olduğu için aslında burası e, bize küçük geldi. Sonra şöyle bir e, çözüm yolu düşündük. Bu kısmı biraz daha e, sadece bunun ahşap kaplamayla biraz daha uzatmayı e, ve yüz altmış santimlik, yüz altmış beş santimlik bir televizyonumuz var. Bunun tam buraya oturacağı şekilde, hatta biraz daha kenarlardan pay kalacak şekilde buraya televizyonu yerleştirmeyi düşünüyoruz ve buranın e, tavana kadar ahşap bir panelle, e, bir mobilyayla kaplanmasını e, düşünüyoruz. Öyle olacak. Bu kısımda böyle bir girinti var. Ee, burada çiçek e, veya bir aydınlatma vesaire, bunlarla birlikte burayı da e, hareketlendirmeyi düşünüyoruz. Yine bir tablo veya ayna asabiliriz diye düşündük. Ee, burada e, üçlü koltuğumuz olacak. Üçlü koltuğun iki yanında e, servis sehpaları koyup üzerine de aydınlatmalar koymak. Bu hem simetriyi yakalamamızı sağlıyor hem de e, ev sahipleri açısından da çok kullanışlı. Çünkü genelde televizyon açıksa e, ana aydınlatmaları kullanmıyor e, insanlar ve daha çok bu yanlardaki aplikleri, e, yardımcı aydınlatmaları kullanıyorlar ki çok göz yormasın, daha loş bir ortam olsun oturma alanında özellikle. E, o yüzden onları kullanmayı seviyorum. Yine burada da aynı şekilde öyle bir e, tasarım kullandık ve buraya da bir üçlü koltuğumuz geliyor. Bunun yanında tam şu kameranın olduğu kısımda iki tane tekli koltuk koyacağız. Burada güzel bir geçiş alanımız kalacak. Ee, ve mutfağın olduğu kısmı görüyorsunuz. Beyaz, sade e, bir mutfağımız var.
Mutfağı zaten biz ilk tasarımı başladığımızda yapılmış durumdaydı. Ben sadece şöyle bir müdahalem oldu. Şurada ahşaptan yapılan raflar var ve ben bunları hiç kullanışlı bulmadım. Özellikle mutfakta açık rafların çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü toz oluyor ve orada sürekli bir temizlik yapılması, bir e, yani görüntü kirliliği de oluşuyor bence. O yüzden buraya kapalı cam, alüminyum bir e, cam kapaklı dolap yapmayı planlıyoruz. Yine altında kahve makinesinin falan olacağı bir alan olacak. Üstünde de biraz daha sergileme ürünlerinin, işte cam kadehlerin vesaire konulacağı bir alan olacak orası da. Ve böylelikle daha şık bir e, hava yakalayacağız bu mutfakta. E, yine tezgah arasında belenko, yani tezgahın direkt devam etmesini e, istiyoruz ve e, burada kullandığımız ahşap raflar ve e, bu yine T V ünitesinde kullanacağımız ahşap, adada kullanacağımız ahşap hepsi bir uyum içerisinde olsun diye burada e, üstünde bir ahşap detayı da olacak. Belenkonun üstünde bir ahşap detay düşünüyoruz. Yine buralar bir taçla kapanacak tavana kadar. Buralarda perde olarak keten katlamalı perdeler kullanmayı düşündük. Çünkü bunların hem temizliği çok kolay oluyor, hem mutfaklarda sade ve yine de şık bir görüntüsü oluyor. Ahşap jaluziyi de çok seviyorum ama ev sahibimiz temizlik açısından biraz ahşap jalüzinin zorluğundan bahsetti. O yüzden keten bir katlamalı stor kullandık. O da gayet şık oldu. Buradan zaten kış bahçesine devamlı girilip çıkılacağı için o da iki tane kullanırsak bir tanesi genelde açık olacak. Zaten evin manzarası gayet hani güzel, açık bir manzarası var. Burayı çok böyle perdeyle kapatmak mantıklı gelmiyor açıkçası. Sonrasında bu kısma büyük bir ada gelecek ve bu ada genelde ev sahiplerinin günlük masa olarak kullanacakları kısım olacak. Zaten alt katta daha büyük bir salon var. Misafir ağırlamak için genelde orası kullanılacak. Burası daha çok günlük kahvaltıların yapılacağı bir alan olacak. Burada adada da yine alt tarafta mutfakla uyumlu, mutfak tezgah arasındaki ahşapla yaptığımız ve yine aynı belenkoyu kullandığımız bir ada olacak ki birbirini bütünlesin ve e, tasarım aslında aynı dile konuşsun diye. Burada güzel bar sandalyelerimiz olacak. Böylelikle hem de mutfakla oturma alanını ada yardımıyla birbirinden ayırmış olacağız. E, şu kısma geçelim.
Burada daha büyük akşam yemeklerinin yenebileceği büyük bir masa kullanmayı düşünüyoruz. sekiz veya on kişilik bir yemek masası gelecek. Yine e, şöminede kullanılan aslında bir, e, biz zaten ilk tasarıma başladığımızda bu vardı. Bir mermer detayı var ve koyu renk bir detay. Bununla e, aslında buradaki masayı da bütünlemek için mermer detayları olan yine koyu renk bir e, masa düşündük. Aslında iç mimaride en önemli şeylerden biri bu. Malzemelerin birbirine e, bazı yerlerde yakın olması ve birbirini anımsatması. Aynı materyalden olmak zorunda değil ama renk ve doku olarak birbirine benzer şeyleri kullandığımızda e, daha şık ve böyle akılda kalıcı bir görüntü elde ediyoruz. Masanın haricinde burada e, güzel bir separatör olacak ve yanında da bir tablo kullanmayı düşünüyoruz. Evin zaten aslında daha böyle duvarlarda bir sürü detaylar kullanılabilir ki kullandığımız çok oluyor. Ee, ama ben bu eve ilk girdiğimde zaten fark ettiğim şey şuydu. Tavanlar inanılmaz derecede hareketli bir e, asma tavan yapılmış ve ben normalde bunları pek sevmiyorum. Çünkü hem temizlik açısından, hijyen açısından sıkıntılı, çünkü çok e, içlerine toz doluyor vesaire. E, o yüzden çok tercih etmiyorum ama bu zaten yapılmıştı. Bunu değiştirme imkanımız olmadığı için e, buradaki bu hareketliliği biraz daha kırmak için duvarlarda çok fazla bir şey kullanmadan bu tasarımı bitirmeye amaçladım. Bu evde bu şekilde bazı dokunuşlar yaptık ve e, güzel bir iç mimari projesi çıkarttık. Sadece salon ve antre giriş kısmını gördünüz. E, detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi hangi aşamadayız? İmalatlar aşamasındayız. E, yaptığımız tasarımların ölçülerini net olarak alıp e, uygulama haline getiriyoruz. Sonrasında ustalarla vesaire irtibata geçip e, bu yaptığımız tasarımların en iyi şekilde uygulanmasını sağlayacağız. Burada ev sahibinin memnun olması en önemli şey ve ilk geldiklerinde tabii bayağı kafaları karışıktı. Özellikle villalarda tek başına hani bir mimarla çalışmadan tasarımı düşünebilmek gerçekten çok yönlü tasarımı düşünebilmek çok zor oluyor. Ve eninde sonunda mutlaka bir iç mimara geliyor insanlar.
Yani bu biraz daha, bu villa biraz daha son noktasında geldi bize aslında. Ama yine de elimizden geldiğince ev sahiplerinin en rahat nasıl kullanabileceğini, fonksiyonu ve e, tasarımı da aynı şekilde e, görüntü açısından da hepsini bir araya getirip bir şey çıkarmaya çalıştık.